Merhabalar dostlar, arkadaşlar, tatile girmeden 23 Nisan'a gelmeden 22 Nisan seans bitiminde hemen bir bedelli haberi geldi. Şuradan bakın arkadaşlar, şu tepeden düşmesiyle zaten belli. Şimdi grafiğe biraz bakacağız ama ilk önce bir haber okuyalım. Haber nedir ne değildir. 22 Nisan 2025 18.15'te seans bitince gelmiş kamu aydınlatma platformuna Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret AŞ sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim. Şöyle hemen hızlıca bakalım. Bedelli sermaye artırımı. Yani olay şu, biraz daha argo konuşalım. Pamuk eller cepler arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Yani cebinizden para çıkacak. Nasıl para çıkacak onu da söyleyelim. Şimdi mevcut sermayesini 80 milyondan 400 milyona çıkaracak. Bunun için %400 bedelli sermaye artırım. Bu da arkadaşlar şu anlama geliyor. Her bir hisseniz rüçhan hakkı 1 TL olduğu için 1 lira para ödeyeceksiniz demek. Yani 1000 lotunuz varsa 4000 lira para hazırlayın, cebinize bulunsun, onu söyleyelim. Bedelli sermaye artırımı. Bu yüzden küçük yatırımcı açıkçası çok da bu bedelli sermaye artırımlarını sevmiyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim ama daha SPK'nın onay aşaması var. Yani bu hemen löp diye olacak bir durum değil. Bazen bir hafta oluyor, bazen bir yıl oluyor. Yani öyle değişkenlik gösteriyor. Neyse velhasıl grafiğimize bakalım arkadaşlar. Zaten şuradan şu çıkışla büyük ihtimal şu iniş bu bedellinin ön ayak sesleridir diye düşünüyorum. Ya burada arkadaşlar anladığım kadarıyla bedelli olabileceğinden şüphelenenler şöyle hisseyi bir arttırmaya çalışmışlar. Ondan sonra ellerindekini çıkarıp ki bedelliye katılmamak için diye bir düşünce olabilir diye düşünüyorum. Bu benim kendi nacizane fikrim ama %100 doğru olmayabilir. Velhasıl arkadaşlar şu hızlı düşüşün sebebi de büyük ihtimalle bedelli sermaye arttırımından haberdar olanlardır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.